Merhabalar, ismim Arda Beset. Yaklaşık 25 senedir İzmir'de ve Türkiye'de mimarlık yapıyorum. Mimar bir aileden geliyorum. Öncelikle tabii odamıza bu dönemde, hele pandemi döneminde böyle bir çalışma içinde teşekkür ederiz. Bize de sunum imkanı verdiler. Biz de sunum yaparken aslında çok arada kaldık ne sunalım diye. Sonra bu son projelerimizden bir tanesi aklımıza, yani ne kadar son, daha geçen hafta teslim ettiğimiz bir proje. Önümüzdeki ayda inşallah bunun inşaat ihalesine başlayıp hemen imalatını yapacaklar. Burası Narlıdere'de Pir Sultan Abdal Yaşam Vadisi. İlk buraya bu proje bize geldiğinde tabii alana gidip biz bir alanda tarama yaptık. Yani buraya, bu vadiyi nasıl değerlendirebiliriz, ne yapabiliriz diye. Çünkü mevcutta binaların arasında, burası biraz sonra tekrar göstereceğim. Mithatpaşa Caddesi'nden otobana kadar, yani Çeşme-İzmir otobanına kadar olan bir bölgeyi kapsıyor. Binaların arasında sıkışmış. Mithatpaşa Caddesi'nde giderseniz tam girişini bile hissedemediğiniz böyle bir vadiyle karşılaşıyorsunuz. Priştina'nın büstünün olduğu bir bölgeden başlıyor burası. Ve bu arada da mevcut halinin hala fotoğraflarını görüyoruz. Bu fotoğrafları çekerken aslında önce amaçsız fotoğraf çektik. Bina yeri tanımlayalım, kendimizde oluştursun. Çünkü yani bunca senedir İzmir'deyiz. Burayı bir defa gidip içine dolaşmamışız. Dolaşma isteğimiz de uyanmamış. Son derece tanımsız alanlar var. Yani yan tarafta binaların istinatları var. Binaların bodrumlarının aslında açılmaması gereken yerde pencereleri var. Yani aslında etraftaki mevcut durumun da çok ilginçliği var. Biz bu binaların hiçbirisine dokunmadık. Kot olarak Mithatpaşa Caddesi yukarıda, otobana doğru indikçe kot aşağıya doğru iniyor. Fotoğraflar karışıktır. Aradan anlatmaya çalışayım. Şöyle rampalardan Mithatpaşa Caddesi'ne çıkıyorsunuz. Girişin altına tuvalet falan yapılmış. Böyle bir mekan var. Yan tarafta bir dere akıyor ama o derenin her zaman suyu yok ve kot olarak çok aşağıda olduğu için o derenin de aslında yeşille bir bütünlüğü de sağlanamamış. Biraz tanımsız mekanların oluştuğu bir bölge. İşte oyun alanları var ama oyun alanlar çocukların da gitmek isteyeceği çok hoş alanlar değil. Genelde tabii mevcut eski tasarımlarda bunları karşılaşıyoruz. Derenin kotu çok aşağıda. Zaten bir şey hissedilmiyor. Böyle amfiler var, meydanlar var. Pir Sultan Abdal'ın burada bir heykeli konulmuş ve meydana o bölgenin adı da verilmiş. Burada görebiliyorsunuz.
Burada bazı derneklerin, Atatürkçü Düşünce Derneği, Astsubaylar Derneği gibi çeşitli derneklere belediye binalar yapmış, bu yapılar yapmış. Bu yapılar da arada mevcutta yer alıyor ama hem binalar güzel binalar değil hem de birbiriyle anlamlı ilişkili değil. Yani oraya giriyorlar, işte kıraathane mi şey mi belli değil. Biz dedik ki biz bu binaların hepsini yıkalım. Belediye de sağ olsun tamam dedi. İşte burada Atatürkçü Düşünce Derneği'nin binası. Bu çevredeki aslında yapıların da yani öyle ki kendisinin önünde bir yeşil alan var fakat bu yeşil alanı yüksek duvarlarla çevirip kendilerini bir de ondan soyutlamışlar. Demek ki çevredeki binalar da aslında bundan kopmuş, kendini buraya ait hissetmiyor. Çeşitli yapılaşmalar, aradaki yollar, gene tanımsız mekanlar. İşte buradan aradan gidiyorsunuz, sokaktan iniyorsunuz. Burası Mithat Paşa Caddesi tarafı değil, tam ters taraf. İşte gene çeşitli derneklerin binaları. Arada Mithat Paşa Caddesi'ne girerken ilk binanın burada altta bodrumda dükkanları var. Bu dükkanlara bir giriş var, merdiven. Biz gene belediyenin ricasıyla biz bunlara bir giriş temin etmeye çalıştık ama Mithat Paşa Caddesi'nden de olabildiğince meydanı algılatmak istedik. Ama mevcut durumu görün diye gösteriyorum. Tabii biz bunları incelediğimizde gördük ki görüyorsunuz binanın hani nasıl oluyorsa binanın balkonu şeye sıfır, kimisi şeyin üzerine oturmuş, bahçe duvarının üzerine oturmuş. Siz şimdi kotu doldurduğunuz zaman aslında bu bahçe duvarı neredeyse şeyle aynı düzeye gelecek, parkla. Yani bunları neden gösteriyorum? Park denilen alanda arabalar park ediyor, arabalar bu şekilde ilerliyor ve burası 20 bin metrekarenin üzerinde bir alan. Aynı zamanda biz derenin de diğer tarafında planladığımız için, bütün kalan boş alanlarında planladığımız için herhalde alanımız bir 30 bin metrekareye yaklaşmıştır. Tabii diğer tarafı daha net olarak ölçemedik bile planlamasını yapmamıza rağmen. İşte arada kotlar var, inişler var, çıkışlar var. Bunların güzel yanı var ama bolca aslında beton zeminle, sert zeminle karşılaştığımız için belirli bir yaştaki insanın da burada yürümesi hoş değil. Yani 40 derece İzmir sıcağında yani yola başlayıp meydanın öbür tarafında yere yığılabilir insanlar. Bu da mesela nasıl çevredeki binalar gerçekten kendini soyutlamış, yeşili kendi içinde yapmaya çalışmış, parktan uzaklaşmış. Biz de dedik ki biz burada tasarımımıza başlarken hızlı geçelim sonuna doğru. Bu da gene belediyenin binası. Bunu da yıkmaya karar verdik buradan. Bunu da yıkıyoruz. Parkımızın bir de buradan bir girişi var.
Yani çoğumuz bilmiyor bile olabilir bu yapıları. Biz de buradan başlarken dedik ki bir aks yaratalım. Bu aks dereyle beraber bizim için en önemli olan şurada görünüyorsa eğer, şurada mavi bir aks var. Bizden belediyenin çok istediği, dedi ki biz aslında bisiklet yolunu sahile bağlayıp devam ettirmek istiyoruz. Biz o şu mevcut dereyi biraz fazla su dolu gösterdik ama realitede böyle değil tabii. Mimar olarak bazı şeyleri hani değiştiriyoruz gösterirken. Ama bu bir aks yarattık. Bu aksın içerisinde de dedik ki biz bu yapıları, çirkin yapıları ortadan kaldıralım. Çünkü mevcut yapılaşmaları zaten kaldıramıyoruz. Bunlar mevcutta var. Var dedik ki bütün yaptığımız işte mesela o bütün Atatürkçü Düşünce Derneği, işte Bridge kulüpleriymiş vesaireymiş, Astsubaylar Dernekleriymiş. Ondan sonra bizden belediye kafe falan istedi. Bunların hepsini biz burada toprak altına soktuk. Burada bir tane nikah salonu da var bu arada, atladık. Nikah salonu da aldık, onu da toprak altına soktuk. Tamamıyla yeşil yukarı çıkarttık. Burada bir etkinlik alanı da dışarıda yarattık. Bu etkinlik alanında da kot farkları olunca dedik ki biz bu kadar büyük alanda kot farkını da şey yapalım. İnsanların hissedemeyeceği oranda, yani buradaki 1-1,5 metrelik kotu da ara şeyde yedirdik etkinlik alanında. Burası otoban tarafı, burası Mithatpaşa Caddesi tarafı. Burada bir giriş alanı yaratıp buradan üst kottan devam eden, alt kottan dere kotuna inen iki aks yarattık. Ama ana kot tabii bisiklet yolunu devam ettirdi. Bu bizim ilk taslağımızdı bu arada. Birazdan buna devam edeceğiz. Şimdi şu video kısmını açalım. Burada da alanı gene görebiliyoruz. Yani bu gerçekten problemi tanımladık. İnsanların bu bölgeyle kopukluğunu, kendini buraya aidiyet duygusunu hissetmemesi, burada planlanan alanın aslında herhalde zaman içinde oluştuğunu, belirli bir plan doğrultusunda oluşturmadığını karşılaştırdık. Sonra ondan dedik ki ya tamam, burada İzmir'de nerede? Alan burada net belli ediyor kendini. Şurada gösterebilirsem. Baktığımızda burası Priştine büstünün olduğu, Mithatpaşa Caddesi'nin olduğu yer. Burası da Çeşme Otobanı'nın olduğu yer. Şu alanın tamamını proje alanı olarak Değerlendirme şansına sahip olduk. Mimar için de güzel, yani bizim için de hakikaten ilginç bir deneyim oldu. Bunları buraya koyabilmek. Sonra burada analizlerimizi yaptık. Yani çevrede dedik ki bizdeki fonksiyonları tanımladık. İşte yeşil alanlar, eski alanlar nedir? Önce buradaki problemleri tanımladık tabii hızlı bir şekilde. Yani girişi algılanmayan, kopuk, önce uzun uzun bahsettiklerim aslında. Daha sonra bilgilerimizi topladık. Bu bilgilerde de neler yaptık? Haliyle bir taraftan kontrol edeyim ben de. Buradaki nelerin olduğunu, fonksiyonlarını şey yaptık. İşte nikah salonumuzun vesairemizi, çocuklarımızın ilişkilerini kurmaya çalıştık. Ondan sonra buradaki ana arterleri belirledik. Yani bu ana arterler bize neyi verecektir? Çevredeki yapılaşmayla beraber aslında insanlar bu bölgeye nereden gelecek? Bu arada ara sokaklardan da gelebileceğini de gördük. O yüzden birkaç daha giriş yaratmaya çalıştık. Konut yoğunluğu bu bölgede hemen hemen her yerde yoğun ama otobana yaklaştıkça şurada yeşil alanların hem özel hem de kamusal yeşil alanların olduğunu gördük. Ve bu yeşil alanların aslında bu bölgeye, yani Mithatpaşa Caddesi'ne doğru yok olduğunu, kalmadığını gördük. O zaman dedik ki bu bizim yaratabileceğimiz yeşil alan, olabildiğince binaları dediğimiz gibi aşağıya alalım. İnsan yoğunluğunun da hareket noktası burası. En yüksek nokta aslında en dar kısımdan geliyor. Bu dar kısımda daha büyük bir seyir terası oluşturmak istiyorduk ama mevcut orada bir köprü var. O köprünün de statik açıdan sıkıntıydı ve herhalde İSSU'dan da izinlerde problem olacağı için tam istediğimiz bir girişi yapabildiğimizi düşünmüyorum ama elimizden geldiğince bu alanı değerlendirmeye çalıştık. Bir giriş yaratmaya çalıştık. Bizim için güzel olan ne? Otobandan da giderken kendini hissettirebilecek bir alan ki bu zamana kadar ben defalarca baktığımda orada bir alanı hissetmiyordum. Olabildiğince ilgi çekici temaları oluşturduk. Her yaş kesimi için burada yaşlı kesimlerin de olduğunu düşündük. İçeride göreceksiniz aslında yürüyen bantlar bile planladık. Çünkü burada yaşlı kesim, belirli bir yaşın üzerindeki kesim çok fazla. Konsepte bizim için tabii dere önemli bir akstı. Alanımız bu. Çalışma alanımız. Bu mevcut deremiz. Buradan tabii köprünün altına giren kısmı. Burada kendimize göre akslarımızı oluşturduk.
Bu bisiklet aksı dediğimiz aks bizim ana, tabii sonra derenin bu tarafından devam ettik. Bu tarafına tekrar geçmedik. Ana birimlerimizin konsept olarak yerlerini belirledik. İşte nikah salonları burada olsun, kafeler, restoranlar burada olsun. Girişimiz burada olsun. Burada etkinlik alanı ve otoparkımız olsun. Burada çocuk alanlarını, alternatif aktif alanları dedik. Bu aktivite alanlarını her yaş grubuna uygun yapmaya çalıştık. Buradaki otopark alanını biz büyük otopark istediğimiz için yaklaşık burada bir 5000 metrekarelik aslında bir bodrumda otopark yaptık. Buradan ilk taslaklarımızı oluşturduk. Bu taslaklarımızdan da bize ilk draftımızı oluşturdu. Ve biraz bu alanı küçültmek zorunda kaldık. Çünkü nehrin, derenin 5'er metre kısmını İZSU çalışma olarak kullanmak istediği için genelde projemize şeydik. Buradaki binaları değiştirmedik, hala ne yazık ki görünüyor ama dikkat ederseniz kod farklılıklarını görüyorsunuz. Her şeyi olabildiğince aşağı atmaya çalıştık. Demek ki kafeler, derneklerin olduğu yerdi. Burası nikah salonunun, burası aynı zamanda çok amaçlı bir salon. Sadece nikah salonu değil, dernekler genel kurullarını vesairelerini yapabilsinler diye. Burada geniş bir etkinlik alanı yarattık. Bu etkinlik alanının aşağısına otoparkımızı ekledik. Derenin her iki tarafını değerlendirdik. Birkaç tane köprü girişi yaptık. Biraz daha ekonomikleşsin diye bu köprüyü biz alt kota indirdik. Belediyenin bütçesine katkıda bulunabilmek için. Yukarıdan uçan bir köprü yapamadık. Bu Mithatpaşa Caddesi'nden giriş, bu üst kottan giriş. Diğer rampadan da aşağıya dere kotuna iniyorsunuz. Sadece binaların ön cephelerini çıkarttık. Arka taraftan da aynı kottan giriyorsunuz. Yukarıda sadece bir kafemiz var. Dere çok aşağıda olduğu için burada küçük havuzlarla aslında suyu tekrar parkın içine de sokarak hani o su izlenimini eklemeye çalıştık. Böyle bir kafemiz var. Burada da görebiliyorsunuz. Bu kafenin haricindeki her şey toprak altında. Hiçbir birimimiz yok. Bu ön statikte bizim istemediğimiz şeylerdi. Zaten bunu da yapmadık bu arada. Hani, ama ilk tasarımımızda vardı. Bunu aynı koddan geçen şu mavi olan hep bisiklet yolumuz, aksımız, onu belirledik. Bu derenin karşısında tarafındaki çeşitli aktivite alanlarından örnekler.
Ama yeşili, insanları çekebilecek alanları buraya katmaya çalıştık. Zannediyorum belediye de burayı yoğun kullanmak istiyor ve buraya çaba harcıyor. Belediyenin de bu çalışması bizi daha çok heveslendirdi, istekliliği. Seyir teraslarımız her katta farklı farklı kotlarda olduğu için mesela nikah salonunun üzerinden etkinlik alanına bakabiliyorsunuz. Kafelerden, restoranlardan alt katlara bakabiliyorsunuz. Bütün bu alanlar sağlanmış oldu. Tekrar hızlı bir giriş kısmı. Bu arkadaki demin o altıgen, sekizgen binanın olduğu yeri arka sokaktan girilen kafe, üst kot, merdiven veya asansörlerle inilebilen veya bu şuradaki ramp yürüyen bantlarla nikah kısmına inilebilen alanları yaratmaya çalıştık. Böyle bir proje. Umarım İzmir bu projeyi beğenir. Zannediyorum bu sene içerisinde inşaatı büyük bir ihtimalle bitmiş olacak. Allah nasip ederse. Bizim için de ilginç bir proje oldu. Dediğim gibi. Hızlı hazırlandık projeye. O yüzden buradaki tüm görev olan arkadaşlara, herkese çok teşekkür ederim. İşte çalıştığımız bütün gruplara teşekkür ederiz. Özellikle de belediyeye de çok teşekkür ederiz. Benim sunumum bu kadar. Teşekkürler, çok sağ olun.